Selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ascent haritasında Sova'nın görüş okları ile yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk taktiğimiz saldıranlar tarafında oynuyorsanız A bölgesine girerken işinizde oldukça yarayacak bir taktik. Arkadaşlar tam olarak şuradaki patlamanın şu ucuna geliyoruz ve arkadaşlar şuradan şuraya bir çizgi çekiyoruz ve bu çizginin ortalama olarak göz kararı ortasına cross'umuzu koyuyoruz. Ardından arkadaşlar take charge'da bırakıyoruz. Görüş okumuz arkadaşlar tam olarak buraya yapışıyor ve site'deki bütün oyuncuları açığa çıkartıyor arkadaşlar. Ayrıca yine Heaven'da oyuncu varsa bile Heaven'dakileri bile açığa çıkartıyor.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk, bırak. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler.
Sıradaki taktiğimiz arkadaşlar ağacın içerisine atabileceğimiz, yani tam şuraya atabileceğimiz bir görüş oku arkadaşlar. Tam olarak kendimizi buraya veriyoruz. Ardından arkadaşlar ping dediğim, zoomladığım artık her ne yapmışsam oraya denk getiriyoruz ve bir sekme açıp bir charge'da da bırakıyoruz arkadaşlar. Görüş okumuz tam olarak hop düşsün, düştü, görmüş olduğunuz üzere buraya düşüyor ve buradaki oyuncuları açığa çıkartıyor. Evet arkadaşlar, gel gelelim B bölgesinde saldıranlar tarafında oynuyorsanız girerken ne yapmalısınız? Hemen şu şekilde gösteriyorum. Şurada bildiğiniz gibi bir bariyerimiz var. Bariyer açıldıktan hemen sonra geliyoruz tam şu köşeye arkadaşlar. Burada eğilebilirsiniz, kalkabilirsiniz, fark etmiyor. Tam olarak şuradaki çizgiye bakıyoruz arkadaşlar. Çizginin altına değil, çok üstüne değil, tam olarak çizgiye bakıyoruz. Ve arkadaşlar full açıp atıyoruz, düşüyor ve buradaki oyuncuların yerini belli ediyor arkadaşlar.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Buradan sekmesiyle beraber de tabi oyuncuların dikkatini dağıtarak rahatlıkla girmenize yol açıyor.
Yapacağınız şeyi ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aynısını yine burada da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Site içerisine atmak için yani ortalama olarak şuraya geldikten sonra göz kararı yine burada eğilirsiniz ve bu sefer tam şu şekilde, ben sekmeyi açmayı unuttum.
Senin kafanı.
Tam şu şekilde arkadaşlar sekmeyi de açalım, bu sefer unutmayalım.
Şu şekilde atarsanız da bu sefer site içerisine düşecektir arkadaşlar. Bunu değişik açılardan atarak yine istediğiniz konumu aydınlatabilirsiniz.
Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Aynısını diğer taraftan da yapabiliyoruz arkadaşlar. Yine buraya geldikten sonra şu şekilde atarsanız görmüş olduğunuz gibi görüş oku yine buraya düşecektir. Ve de buradan atabildiğimiz de bir görüş oku mevcut. Tam olarak buraya geliyoruz. Ardından arkadaşlar buranın penceresine bakıyoruz. Bir sekme yine ve şu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Burası da tam olarak buraya düşüyor ve yine buradaki oyuncuların açığa çıkmasına neden oluyor arkadaşlar.
Lan alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Evet arkadaşlar, retake pozisyonunda backside önemli bir rol oynuyor. Orayı açığa çıkartmak için arkadaşlar tam olarak şu köşeye geliyoruz. Önemli, bakın buraya değil, tam olarak bu köşeye geliyoruz. Bu konumda arkadaşlar ayakta duruyoruz ve bir sekme açıyoruz. Ardından arkadaşlar şuraya bir çizgi çekiyoruz ve o çizginin arkadaşlar ortalama olarak tam ortasına bakıp full charge'da bırakıyoruz arkadaşlar. Görüş okumuz görmüş olduğunuz üzere tam backside'ın içerisine düşüyor ve backside'deki oyuncuların açığa çıkmasına neden oluyor.
Çok mantıklı koyayım ya.
Atabileceğimiz bir diğer görüş oku ise arkadaşlar buraya nişan alıyoruz. Yine tam olarak buraya geliyoruz ve bu sefer buraya değil de buranın biraz daha üstüne nişan aldıktan sonra iki sekme açıyoruz ve full charge'da bırakıyoruz arkadaşlar. Görüş okumuz buradan sektikten sonra tam olarak buraya düşüyor ve bu sefer site'ın içerisindeki oyuncuları açığa çıkartıyor.
Bak sen.
Evet arkadaşlar, gel gelelim videomuzun sonuna.
Hayırdır birader?
Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir.
Sen neye baktın?
İşinize yarar
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
taktikler, bilgiler gösterebilmişimdir. Gösterebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Lafı da fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.